Aslında Türkiye'de maalesef çok fazla gündem halinde bu konu. Tarlaya konteyner konur mu, konmaz mı? Konursa eğer yaptırımları neler ve mahkemeler bu konuyla ilgili neler söylüyor? Emsal kararlar neler? Konumuz aslında tam olarak bu. Dolayısıyla bir sürü insanın bu özellikle hobi bahçeleri vesaire bu noktada tarlasına konteyner koymak isteyenleri ilgilendiren bir konumuz var burada. Yine burada Torbalı ilçesinde kendi arazisine, kendi tarlasına, zeytinliğine bir konteyner koyan bir müvekkilimiz var. Torbalı Belediyesi müvekkilimiz aleyhine hem yıkım işlemi hem de Türk Ceza Kanunu 184. maddesine istinaden, yani imar kirliliğine sebebiyet verme suçuyla alakalı bir suç duyurusunda bulunuyor. İlgili mahkemede yargılama sürdü. Biz konteynerin imar kanunu tabi olmadığını ve Türk Ceza Kanunu 184. maddesine tabi bir imara uymadığından hasebiyle bir savunma yaptık. Ve mahkemede sunumumuz bilirkişi raporları ve savunmalarımıza ikna olarak müvekkilin beraatine karar verdi ve konteynerin yapı vasfında olmadığını ve bina vasfında olmadığına karar verdi ve müvekkilimiz bu konuyla ilgili beraat etmiş oldu.
Emsal bir karar mıdır?
Tabii ki emsal bir karar. Bu konuyla ilgili kafa karışıklığı vardı. Bina vasfında olup olmadığına dair ve belediyelerin çok fazla insanlara, konteyner koyan insanlara baskısı vardı. Ama konteyner bina vasfında bir şey değil ve imar kanunundaki imara tabi yapılardan değil. Bu yüzden mahkemede buna karar verdi ve müvekkilimizin beraatine karar vermiş. Benzer sorun yaşayan insanlar var. Bu konuyla ilgili genelde belediyenin yaptırımlarını kabul ediyorlar. Zamanla dava açmaktan imtina ediyorlar. İdari Yargılama Kanunu gereği 60 günlük dava açma süremiz var. Bu sürelerde davalarını açsınlar ve hukuk haklarını kullansınlar, emsal kararları kullansınlar, imar kanunundaki yapı vasfının ne olduğuna detaylı baksınlar. Mahkemeler de eminim ki bu mahkememiz gibi bina vasfında olmadığından hasebiyle diğer müvekkiller hakkında beraat kararı verilecektir ve yıkım kararlarını bertaraf edecektir diye düşünüyorum ben. Biz de haklı çıktık. Artık mahkemeler mobil evlerin yapı olmadığına dair kararlar çok fazla verdiler. Belediyeler de buna ikna oldular. Ama konteynerlerle ilgili soru işaretleri vardı. Artık bu kararla beraber o soru işaretleri giderilmiş oldu. Şöyle, insanlar genelde konteynerlerini tarla vasfında olan yerlere koyuyorlar. Çünkü burada tarım yapıyorlar. Haliyle tarım aletlerini veyahut gece orada kalması gerektiği için ufak bir kalıyor orada. Ama konteyner zaten taşınabilir şeyler bunlar. Bina vasfında olmaması sebebiyle zaten beraat kararı verip geçti hızlı bir şekilde.